Arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerin en beklediği şeyleri aha, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Hani yeni savaşçı açmıştım ya, Piper. Piper mi, biber mi? <laughs> Ben ona biber diyordum ya. Biber açmıştım ya. Bugün onu sizlerle birlikte maç yapma, sizlerle birlikte onu nasıl savaşta açtığını göstereceğim. Size gerçekten açmış mıyım? Göreceksiniz, bakın yukarıda var mıyım? Hazır mısınız? Videoyu durdurup sen devam et. Arkadaşlar, şaka şaka, bu Melody. Dün Melody ile savaşmıştım. Güzel kızım. Ve işte karşınızda Piper. Prenses Piper'imiz. Seçelim. Kendi ama bir şeylerimize bakalım. Ben bunu almıyorum. Neyse, işte böyle arkadaşlar. Ama çete hazıra bak. Ama şey yap. Şey yap ablacığım.
Bastım.
Zıplayan kurbağalar, hayır, bak şunu yap. Bak şunu.
Onu daha önceden yapmıştım ben.
Ya bir şey olmaz. Arkadaşlar, girdik şimdi zıplayan kurbağalara, yani çift hesaplaşma.
Ben kurbağalar açtım arkadaşlar. Aa, babamın almışlar.
Bu arada babam da Brawl Stars oynuyor ama şimdi uyuyor.
Allah, sen arkandan mı? Hani babam peşinden duruyor mu?
Bakın arkadaşlar, şöyle atıyor. Ama ben öleceğim ama göstermekten.
Abla hani Abla hani Ben arkasından geliyor mu?
Bakın şöyle atıyor. Böyle şöyle.
Senin arkasından geliyor o zaman. Ay abla, senin yanına geleceğim. Ama de gülüyor musun? Yedi de gülüyor musun?
Evet arkadaşlar, şimdi Yamaç öldü. Gördüğünüz gibi geliyor.
Gülüyorum yanına abla.
Geldi.
Geldim yanına ablacığım.
Bak, zıplamayın. Yamaç, neden onu attın?
He, seni öldürmek için.
Hayır, ben ölmüyorum ki. At bana bak.
Şaka yaptım sana.
Şurada birisi var.
Var.
Ama Yamaç, sen kaçmalısın. Öleceksin Allah. Şu bombalı hiç sevmiyorum. O bende de vardı, bilmiyorum.
Ben bombalı alacaktım abla, ben bombalı.
Neden almadın o zaman ablacığım? Kardeşim.
Ona bomba almayacaktım
Strese girdiğim için.
Çünkü ona bomba almayacak diye sanmıştım.
Benim baba var.
El Primo.
Evet, ben korkuyorum.
Git. Vallahi benim de takım arkadaş. Yamaç neredesin, öldün mü?
Gel aşağıdayım, aşağıdayım.
Yamaç kaç. Öldüm ben. Kaç Yamaç. Ablacım kaç. Yamaç kaç. Yukarı doğru kaç Yamaç. Yukarı kaç, yana kaç.
Abla.
Aa, öldün öldün. Yamaç kaç hadi. Hadi Yamaç, oraya neden gidiyorsun? Oraya neden gidiyorsun?
Anne kazandık.
Neyse.
Kazandık yine.
Evet, kazandık gene. Evet, Ender'imiz geldi. Destansı. Ben de. Arkadaşlar artık bir geliyormuş. Ben de iki gelecek sandım.
Abla amma. Amma.
Yamaç hadi hadi.
Son bir dakika, bir dakika.
Dur. Bari ben görevlerime bakayım piperle. Hep piperler. Evet arkadaşlar, bana da bir esneme geldi bugün. Savaş günlüğüm. Ha, savaş topunu da yenilenmiş.
Abla baslasana.
Hadi ha, özür dilerim.
Abla basmayacaktım ya. Bak. Yes, yani sonunda korktum. Sen sanmadım diye.
Evet arkadaşlar, işte böyle.
Tamam.
Bu arada ben yeni bir kanal açacağım. Allah kaç kere söyledim.
Bak gene bomba. Gene bomba gene.
Ama sen onu neden seçmiyorsun?
Bilmiyorum, seçeceğim bir dakika.
Nur zıplayan kurbağa ben de.
Bu bitsin de seçeyim.
Tara gel Taracığım gel. Gel Tara gel. Gel bili bili.
Gel buraya.
Oo, yandık bile.
Abla beni ötüyen odada.
Vallahi beni de öldürdü. Şşş, herkes çıkılsın. Herkes çık. Allah.
Abla.
Elmaslarımız gitti.
Ben de öldüm abla.
Elmaslarımız çöp oldu. Ben de şuradan toplayayım bari. Ne yapayım? Al onu da. Al aşkım. Şunu ben öldürsem miydi? Kaçar mısın lütfen? Yamaç. Kaç, gel bana gel.
Anne öldüm.
Allah. Altınlar gitti altınlar. Altınlar gitti. Tövbe tövbe. Ne yapacağız arkadaşlar? Altınlar gitti.
Abi ben topladım ama.
Abi git ya. Git. Ya gitsene, gebeş kaplumbağa mısın? Şimdi şu an Leon kaç. Leon aşkım, kaçar mısın? Leon. Bu erkek mi ben de bilmiyorum aşkım derim de.
Kazandık.
Ah. Zor bir gündü. Ben de Leon. Ben biliyorum çünkü Leon yıldız oyuncu. Ama senin kim? Evet doğru. Bir daha yapıyor muyuz?
Yapıyoruz. Bir şey yap.
Bence yapmayalım.
Neden?
Evet arkadaşlar, sadece Piper'i göstermek için şey yaptım. Video çektim, yoksa video çekmek hakkım yoktu. <laughs> Evet arkadaşlar.
Ne? Ben konuşmadım.
Sizin için çektim. Konuş Yamaç, konuş. Yamaç hadi konuş.
Konuşmuyorum. Konuşmuyorum.
Evet arkadaşlar, Melodi de böyle olmuştu. Bu arada Bonnie'yi de çekeceğim. Çekmiş miydim bilmiyorum ama gene size çekeceğim. Orada Piper'i gören var mı? Bunları yazsın. Ha, bye. Evet arkadaşlar. Görüşürüz. Kanalıma abone olun.